Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız ve saatiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. on yedi yirmi üç Mayıs haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım siz Koç burçları için kartlar neler söyleyecek? Hep birlikte görelim. Ayrıca yükselen ve ay burcunuza da bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, sevgili koçlara niyet ediyorum. Koç burcu enerjileri on yedi yirmi üç Mayıs. Koç burcu. <clears throat> Şöyle seçelim bakalım kartlarımızı. Evet. Buradan da seçelim. Koç burcuna niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum sevgili koçlar için. on yedi yirmi üç Mayıs haftası. Evet. Kartlarımızı belirledik. Bakalım neler var koçlar bu hafta. <clears throat> O güneş kartıyla açılışı yaptınız, bakın çok güzel. Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Biraz e, açılım yaptığım için sanırım e, biraz sesimde sıkıntı var arkadaşlar. Evet, güneş kartı gerçekten de çıkabilecek en güzel kartlardan biri sevgili koçlar. Yani bu hafta artık hayatınızda çok güzel bir döneme girdiğiniz, artık hayatınızda bazı şeylerin güzel, iyi yönde değişeceği, aydınlanacağınız, mutlu olacağınız, başarı sizinle, e, güzel e, enerjiler sizinle, sevinçli, başarılı, güzel bir zaman dilimini temsil eder güneş kartı. Ve artık hayatınızda bir takım engellerden kurtulacağınızın da simgesidir aynı zamanda. Ee, yakın zamanda hayatınızda engel oluşturan ne varsa, önünüzü göremediğiniz durumlar varsa, bir öngörü kazanamıyorsanız o güneş aydınlığıyla sizi gerçekten de e, aydınlatarak o istediğiniz şeylere ulaşmanızı sağlayacak. Ayrıca bir bebek haberini de beraberinde getiren bir karttır. Belki hamile olan arkadaşlarım vardır ya da bu hafta böyle bir haber alabilirsiniz. Evet, enerjisi çok yüksek, çok güzel. Artık bu kartın adı şu da diyebiliriz: karanlıktan aydınlığa çıkış. Yani isli, puslu, önünüzü göremediğiniz, bir öngörü kazanamadığınız zamanların artık geride kalışı ve güzel enerjilerle, aydınlık enerjilerle e, hayatınıza devam edeceğinizi söyleyen bir kart. Büyük bir başarı kazanabilirsiniz bu ara. Hayatınızda yani istediğiniz şeylerin olması, tezahür etmesi.
Ee, önünüze sihirli fırsatlar çıkabilir. Lütfen fırsatlara dikkat edin arkadaşlar. Ayrıca aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Bazı şeylerin farkına varabilirsiniz. Çünkü aydınlık e, bize o farkındalığı da kazandırır. O yüzden gerçekten de güzel bir zaman dilimi. Planlarınızın yolunda olduğu, yani bir plan yapacaksanız şu anda bu hafta lütfen ona adım atın. Planlarınızın da iyi bir şekilde, güzel bir şekilde, e, yani sizin istediğiniz gibi yürüyen planlar olacak. O yüzden adım atma enerjileri varsa hayatınızda bir şeylerle alakalı onlara tam da adım atma zamanı. Evet, güneş aydınlığıyla geliyor size. Aa, burada da bakın biraz olumsuza mı odaklandınız acaba? Yani güneş kartından sonra böyle biraz bir şeyleri olumsuz görmek, o olumsuz e, durumda kalmak. E, belki e, daha önceden yakın zamanda e, yolunda gitmeyen olaylar olabilir hayatınızda. Ama güneş kartının da bakın çıkması manidar olmuş. Yani bu tarz durumlar varsa, üzüldüğünüz, sıkıldığınız, biraz böyle niye benim başıma geldi dediğiniz durumlar varsa bunların da aydınlanacağını söylüyor bakın. Bu hafta e, sıkıntı yaşadığınız, biraz önce de söylemiştim, hayatınızda engeller varsa, sıkıntılı durumlar varsa eğer onların da aydınlanacağı. Yani burada biraz pozitife e, odaklanmanız değerli olacak. Yani elinizde olan şeyleri, gizli nimetleri gör diyor burada bakın. Zaten güneş kartı da şunu da söyleyeyim. Güneş kartı bir açılımda çıktığında diğer e, olumsuz kartlar olursa onu gölgede bırakan bir karttır. O yüzden biraz elinizdeki değerlere odaklanın. Yani kaybettiklerinize değil de elinizde olanlara. Hani derler ya, kalan sağlar bizimdir. Öyle, o tarz bir şekilde. Burada biraz kendinizi ve başkalarınızı, başka kişileri sor, sorguladığınız durumlar olabilir. Hani niye böyle oldu, niye bu karşımdaki kişi böyle yaptı ya da kendinizi sorguladığınız durumlar olabilir. O yüzden bu enerjiden çıkmanız çok değerli olacak. Yani artık biteni gideni geride bırakmak, şu anda elimde ne var, ne yapabilirim, buna bakmak sizler için değerli olacak sevgili koçlar. Yani eskiyi bırak, yeniye kucak aç diyebiliriz kısacası. Ve hareketlenen bir süreç, hareketli bir hafta sanki sizi bekliyor arkadaşlar. E, işle alakalı e, yoğun bir zaman dilimi olabilir. Ani gelen haberlerden bahseder bize e, değnek sekizlisi kartı. Şu anda hayatınızda ya belki o beklediğiniz haberler bazılarınız için, bazılarınız için de ani beklenmedik haberler de olabilir. Hızlı değişimler, ani yön değişiklikleri de olabilir hayatınızda. İş seyahatlerinden bahseder. Bu ara e, iş seyahatine gitmek başka bir şehire de olabilir. Hava yolculuklarını temsil eder ama şu anda tabii şartlar e, çok da uygun değil pandemide olduğumuz için. Yani Burada gelen haberler, e, artan bir trafik, sosyal medyada çok fazla zaman harcayabilirsiniz. İşle alakalı yoğunluk olabilir. E, evden çalışıyorsanız da aynı şekilde böyle biraz yoğunluk, ani gelen haberler ve hızlı bir trafik e, başlıyor sanki sizin için bu hafta ortası, özellikle çarşamba gününden itibaren. Evet, alt destede de bakın Zümrüdü Anka kartı çıktı. Yani diyor ki burada küllerinden doğacaksın. Belki burada üzüldüğünüz şeyleri artık geride bırakmanın zamanı. Bir şeylere çünkü üzülüp sıkılmışsınız yakın bir dönemde ya da bu hafta başlarında olabilir. Artık onları bırak diyor. Çünkü Zümrüdü Anka küllerinden doğmak demektir. Yani siz o üzüntü enerjisinde kalırsanız, o enerjiyi kabullenirseniz size gelecek yeni şeyleri de E, kaçırmış oluyorsunuz fırsatları. O yüzden burada e, Zümrüdü Anka kartıyla artık yeniden doğmanın zamanı, yeni adımlar atmanın zamanı, dileklerinizin de gerçekleşeceğini söyleyen bir karttır aynı zamanda. E, evlilikleri temsil eder, birleşmeleri temsil eder, anlaşmaları temsil eder. Anlaşma dediğimizde bir evlilik anlaşması da olabilir, bir iş anlaşması da olabilir arkadaşlar. Yeni bir mekana taşınmak. Evet, bu hem bu kartın temasında var hem de burada da başka bir mekana taşınma enerjileri vardır. Yani bir yerden bir yere ev taşıyabilirsiniz. Belki işinizi taşıyabilirsiniz bu ara. Enerjinizin de çok yüksek olduğu bir dönem. Çünkü küllerinizden doğduğunuz için yenilenen bir enerjiyle artık hayata bu hafta devam etme durumları olabilir. Artık negatifi geride bırakma zamanı sizler için. Evet ve aynı zamanda bakın Yusufçuk kartıyla mani ve maddi ve manevi bir yükseliş, ruhsal bir tatmin. Yani hem madde dünyasında sanki güzel, akılcı e, kararlar veriyorsunuz, hem de manevi olarak bir yükselişte, e, belki spiritüel anlamda bir yükseliş olabilir sizler için. Devam edelim bakalım kılıç kartı. Kılıç kartı diyor ki bakın artık hayatınızda bazı problemlerin bitmesinin müjdecisi bakın. E, sıkıntıların bitmesi, burada da fazla negatife odaklanmamanız çok değerli. Artık işle alakalı e, engelleri de aş- aşacağınız bir zaman dilimi. Yani şu ana kadar belki kendi işiniz olabilir, belki çalıştığınız yerde olabilir. Bir takım engeller, pürüzler varsa onların da biteceğini söyler. Daha farkındalıklı bir döneme girdiğinizi söyler ve e, neyle alakalı mücadele ediyorsanız, neyle alakalı çaba sarf ediyorsanız onların da size geri dönüşleri çok güzel olacak arkadaşlar. Yani emeğinizin karşılığını alacağınız bir zaman dilimi. Apis ve boğanın gücü, evet, başarılı ve güvenilir bir zaman dilimi, özellikle para konularıyla alakalı.
Yani işiniz yoksa belki şu durumda bile olsa iş bulmak ya da e, kendi işinizi kurmak, büyütmek olabilir. Parasal konularla alakalı çok şanslı bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Biraz egolara dikkat burada. Egosal e, durumlara dikkat. Yani gücünüz yerinde, iradeniz iyi e, ve başarılı, özellikle iş alanında başarılı bir zaman dilimine sanki giriyorsunuz. Ve bu başarıdan dolayı da tabii kazançlarınızın da artması olası arkadaşlar. Evet. Ee, bakalım eril dişil kartlarımız ne diyecek? Kartlarımızı değerlendirdik. Evet, erillerden bir kart seçelim bakalım. Dişil enerjiye ne mesaj verecek eril? Dişillerden de alalım sevgili koçlar için. Evet, eril diyor ki, bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var diyor. Evet, kendini yorgun hisseden, böyle bir şeylerle sanki savaşmış ve mücadele etmiş bir eril var karşınızda arkadaşlar. Evet, sizin şefkatinize ihtiyacı olan bir eril. Dişiller ne diyor? O dişillerde de sanki böyle biraz sıkıntılar var bakın. Diyor ki dişil enerji eriline. Bir şey mi dedin, duymuyorum seni diyor. Senin seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor. Oo, sıkıntılar var sanırım. Biraz bencillik enerjileri mi var acaba erilde? Sevgili eriller, buna yani bu e, duruma lütfen biraz dikkat. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın.